Kuşların arasında özellikleriyle bir ayrıcalık kazanmıştır şahin kuşu. Şahin kuşunun kesin gözleri bulunmalıdır. Her tarafı görer ve özgürce hareket eder. Geniş kanatlarıyla, yoğun tüyleriyle gökyüzüne hakim olur. Sert pencesinde büyük bir güç yatar. Hiçbir zaman yenilmez, uzun yaşar, hür yaşar.
Hastane önünde incir ağacı, annem acı.
Tek olarak hareket eder, sürüler uzaktan gözetir, istediği yere konar, istediği zaman kanatlanır ve gökyüzünü sahne eder.
Doktor bulamadı bana ilacı, annem ilacı.
Şahinler hiçbir avcının toruna girmez, oyuna gelmez. Dağların başında yuvasını kurar, bulutlarla sohbet eder. Şahinler kendilerini ve ailelerini korurlar, kimseye yem düşmezler.
Yüreğime dert oldu, annem dert oldu.
Şahinler.
Ellerin vatanı bana yurt oldu, annem yurt oldu.
1959 senesinde Kerkük'te doğdu. Nasıl bir tesadüfse Kerkük katliamı tarihiyle denk geldi doğum tarihi. O günden geriye kalan milletin gözyaşları bağrında çukurlar oydu. Annesinin, kardeşlerinin figanıyla sütünü emdi. Anneannesi ona millet sevgisini öğretti. Dava arkadaşlarıyla mücadele kervanına katıldı. Dikenli yollarda yürüdü, istikamet güneşe doğru oldu. Özgürlük uğrunda gençlik çağını harcadı. Kapkaranlık ay ışığında, dağlar başında yalnız kaldı ve yuvasını kurdu. Yemek içmek demeden millet sevgisiyle beslendi. Tek hayali milletin hür yaşaması, zalimlere yem düşmemesiydi.
Önce Kerkük'te, sonra Bağdat'ta bir grup dava arkadaşıyla kollarını sıvadı. Türkmen milleti o dönem Baas rejimi baskısından inliyordu. 1979 senesinde Türkmen liderleri tutuklanmış ve meçhul bir kader onları bekliyordu. Zahir Öztürk yüksek bir sesle "Hayır, liderlerimize bir şey yapamazsınız" bağırışı ile zalim rejimin hedefi oldu. Yakasını ele vermedi, bir süre uzaklaşmayı kararlaştırdı. Gittiği sınır ötesinde de başka çakallara rast geldi. 9 ay boyunca karlı dağlar başında daracık mağaralarda tutuldu. Milletim için savaşırım diyerek silaha sarıldı. Celladlara meydan okudu. Hiçbir zaman pes etmedi. Tüm zorluklara rağmen her zaman dimdik durdu.
Sonradan bizi dediler, baktılar bir şey yoktu. Açırlar bizi 3 saat, 5 saat gedirik, ortalarında dururuq. Orada günorta yemeğini yedirdiler bize. Bizi serbest olmuşuq. Mən başladım Kürtçe öyrənməyə. Onların şivəsini öyrəndim. Mən onlara masal anladırken onlar mənə cığara atardı. Buradan da cığara payımız çıxartmış. Yəni işlirdim bir çeşit.
9 ay bu mağaranın içinde kaldınız.
9 ay orada kaldık ha.
Bu sıkıntıda. Sonra oradan çıktı, hara gittiniz?
Oradan çıxdıq bizə mən 14 gün orada açlıq grevine başladım. Şəxsən mən. Söyürdüm özlərini. Yemək yemədim. Hətta mənim öz arkadaşlarım dedi mənə altdan verək sənə qozdu, şeydi, bir şeylər gətirək, içkilə şəkərli su iç. Dedim yox, ölləm ölləm. Bitti. Ya da bir şeyler yaparım ben burada. Biz niçin buradayıq?
Bəli.
Bu Abbas, Allah'ın şahidi Abbas Kassap. Kardeşim dedi olmaz ben dedim olsun. Yandık. O taraf Arap'tan, bu taraf Kürt'ten. Ne etmişiz biz? Neyse bildirdiler onlar. Telex beklirik, telex geldi. O zaman telex vardı, Fax max yoktu.
Bəli.
İşte telex beklirik. Aylarca bizi böyle oyaladılar. Ondan sonra bizimkiler şey ettiler. Bizi gönderdiler.
Döndünüz Suriye.
Döndük 32 günde Suriye'ye.
Suriye. Hı. İzzettin Kocaman'ın yanına.
İzzettin Kocaman'ın yanına döndük. Orada kaldık bir müddet. Türkiye'ye gidebilmirik. Korkuruqtu. Böyle bir şey olmuş bir kere. Bir kapımız vardı Türkiye, o da bize. Bilmirik ne der bize. Hardaydın sen, dağdaydın, oradaydın. Ben zaten girdim Türkiye'ye.
11 il vatandaş olabilmedim.
Dolansan, pasaport bitiri, kimlik yok.
Pasaport Bitti, okula girdim, okulu bitiremedim. Pasaport yoktu.
Bəli.
İkide bir elime kelepçe vurdular, attılar beni içeriye.
Bəli.
O zaman nur içinde yatsın, Sabah Ketene vardı.
Bəli.
Bir sefer beni o kurtardı. Bir sefer özüm gittim, Emniyet müdüründen, genel müdür yardımcısı kurtardı. Yani bu şekilde şeyi kırırdım.
Bəli, siz döndünüz Suriye'de işte kaldınız.
Hemen döndüm dedim illa okuram. Gittim siyasala girdim.
Harda?
İstanbul'da.
İstanbul'da girdi. Orada okudu.
Okudum.
Zorluklar olsa da birlikte aşarız. Büyüklerin tecrübesi, gençlerin enerjisi ile daha güzel bir gelecek inşa edeceğiz. Zor olsa da birlikte aşacağız diyor. Kahve kokusu tüten sokaklarda dolaşırken çocukluğunun geçtiği bölgelerde dava bayrağının altında mücadele verdiği günleri yad ediyor. Çayını yudumlarken yüreğinden coşan millet sevgisi duygusunu fısıldıyordu kulaklarımıza. Heyecan dolu mücadele günlerini sükunetle anlatıyordu. Şahinler macerayı sever. Sen Zahir Bey şunu sormak isterim. Buradaki mücadele dava arkadaşlarının şehit olduğu haberlerini necə aldı, harda aldı, nasıl dönemde bildi ki artık Rüşdi Reşat Salihi, İzzeddin Celil, bunlar hiçbirisi kalmadılar. Yoktular. Ha zaman aldı bunu?
Ben Ankara'daydım. Ankara'daydım. Bunu eşidəndə hani deyirlər ateş girdi içimi yandırdı.
Bəli.
Allah şahit. İçim yandı. Mən dedim öldürürəm özümü. O zaman mən dedim giderəm bağlaram. Elçilikdə patladıram. Çünkü benim kimsem kalmadı. İşte oradan Allah'tan Mahir çıktı karşıma.
Mahir Oktay.
Ve bir de Fatih Yayçılı var. Mustafa Kemal Yayçılı'nın kardeşi.
Bəli.
Ben dedim öldürürəm özümü. Tuttu beni o dedi bir Zahir var, ikincisi yoktu. Sen de geçsen ne derik? Bak ne güzel heyecanlısan. Kal dedi sana işimiz var daha sana. İşte ondan sonra biz dağlara başladık. Ben daha dağlara oradan başladım.
Bəli.
Ve gidendem de oraya bizim harekatımız vardı. Her birimizin. Ben bütün harekatlarımı öz adım ettim.
Hı.
Alesas eğer öldüysem de orada Rahmetli Şefik Rüştü'ydü. Süleyman rahmetli İzzeddin'iydi. Sacide ablamız, Sacide abla. Ben o Sacide ablanı nenem etmiştim. Eyüp de dedemdi. Benim adım Kemal idi. Yani ben Eyüp'ün de Mustafa'ydı.
Hı hı.
Adım sorurdular. Adı nedir? Kemal Şefik Süleyman derdim. Abu Mustafa.
Hı hı.
Kemal menem, Şefik rahmetli Rüştü'dü. İsmül Um Sacide derdim.
Hı hı.
Yani Kemal Şefik Mustafa. Bunlar bizim oradaki adımız idi. Birbirimizi tanıyan diye bir şey olsaydı Şefik, Süleyman geldi, Süleyman geldi.
Ben.
Yani adımızı konuşmurduk.
Oradan bu defa siz bu uzun maceradan sonra, dağlardan sonra, İzzeddin Kocavay'dan ilk Türkmen harekatı ki Suriye'de başladı. Siz de içindeydiniz. Döndünüz Ankara'ya.
Tabii biz burada çok detayları konuşmadık, detayları anlatmadık çünkü bu uzun detaylar var içinde.
Bəli, bəli. Döndünüz Türkiye'ye. Türkiye'de idam oldu arkadaşlar. Gitti. Siz o hükümden kurtar oldunuz ki sizden sonra gıyabiyen Mahkeme-i Thevre tarafından Zahir Muhammed Habib hakkında el-i'dam gıyabiyen bil hüküm i'dam gıyabiyen çıktı üzerinize.
Gıyabiyen çıktı.
Ki siz kurtardınız. Arkadaşlar maalesef bu işe kurban gittiler. Ondan sonra Türkiye'de kaldı.
Türkiye'de kaldım.
Türkiye'de kaldı. Artık işe başladı.
İşe bak, okula gittim, okulda olmadı, atıldım işte. Üçe kadar geldim.
Bəli.
Hem parasızlık. Bir de dağdan geldiğimiz sırada kimse sana salam vermiyor.
Hı.
Kimse yanımızdan geçmiyor.
Yani neyin ne olduğunuzu bilinmir yani. O oldu mesela.
Yok. Biz dağdan gelmişiz. Bir kerkülü beni görse bilir ben hara gitmişim.
Hı hı.
Gedirəm yanına kaçırır. Ben gedirəm yanına yemek alsın ben. Çünkü hiç param yoktu.
Hı hı. Kim olursa bir yardım etsin, bir yemek alsın.
Yardım hiç yok idi.
Bir ekmek arası bir şey verirse de yok.
Hiç yok idi.
Kaldı böyle.
Bir tek sağ olsun İbrahim Rauf vardı. Mehmet Rauf vardı. Onların yanına dükkanına giderdim. Onlardan beraber bir şeyler yerdik. Yani birçoğu üzünü çevirdi o yana giderdi.
Bugün ise hayatını ailesiyle devam ediyor. Çocuklarına mazideki şerefli anlarından söz etmektedir. Onlarla birlikte yarınlara mutlu bakıyor. Hayat tecrübesi, ölümsüzlük ve yeniden doğuş için farklı bir anlam taşımaktadır. Cesaret, özgürlük ve hürriyetten söz ederek yükseklerde bulutlarla ettiği sohbetleri anlatıyor. Toprağın kokusu, Türk dilinin melodisi, gözlerinin derinliği, bütün bunlar Zahir Öztürk'ü milletine ve memleketine bağlayan görünmez ipler olmuştur.
Ondan sonra necə həyata başladı orada?
Hayata başladım. Bir yerde çalışmaya başladım. İşi öğrendim. İhracat işini öğrendim.
Bəli.
Ondan sonra bir ortaklık teklifi geldi bana. Gel dedi, sen bu iş yap benden. Mülk yer benden, iş senden.
Bəli.
Çok şükür o işle başladım Osman Bey'de.
İşe devam etti.
Tekstil üzerinde.
Bəli.
İşte
Memleketten uzak, memleket özleminden, memleket hasretinden.
Evet, o şekilde ama unutmamak için hep çayım istikandaydı. Hem de sırmalı. Beni tanıyanlar bilirdi.
Hep Türkmen davasını orada olduğu süreçte de hep takip edirdi.
Canı gönülden ama şey takip etmirdim. Boş hareket takip etmirdim. Deyirdim ya bir iş yapılır ya da yapılmaz. Ben gedim hata var, düngüleyim. Bu işin geçti bizden.
Bəli.
Yani biz istirik iş yapılsın, fiil. Gel orta. Değilsen ben bunu yapacağım. Yap.
Bəli.
Neyi var? Niçin onların bizden bir kol daha fazladır? Yoksa bir kulakları üç tanedir.
Bəli.
Aynı kollar da var. Bütün dünya hep bu şekilde mücadele verip yetişip. Biz mücadele vermeden oturağın o onu desin olmaz, babam bu desin olmaz. Bizde bir laf vardı. Börkü tut, gel yaparım. Ben bundan nefret ederdim. Börkü tut ya. Peki bu börkün Allah belasını versin. Takmıram. Bitti. Yerde gelsin. Ben buydum. Yani gerçekçesini konuşmak istersen ya yapasan ya yapasan. Çare yoktu.
Doğru. Peki Zahir Bey, sen belki dönemin en inat, en zalim bir celladı olan Arap Baas Partisi Saddam rejiminin karşısına kafa tutan bir insandınız. Direndiniz, milletinizin sesini olmağa çalıştınız, iç duygusunu tercümanı oldunuz. Onun da bedelini ödediniz. Memleketten uzak, neneden uzak, bacıdan uzak, kardeşten uzak. Hiçbir zaman bir pişmanlık duydunuz mu o dönemde? Veya indi, keşke ben kalsaydım toprağımda, nenemin kucağında, hayatımı yaşasaydım öz memleketimde. Hiç böyle bir şey geçti aklınızdan?
Hiç böyle bir şey düşünmedim. Mənə de soru bu şekilde deseydi, bir şey görseydi gelirdi, o katılırdı, seve seve. Seve seve gelirdi. Ama görmedim ki bir şey. Bir baktım o dedi maaş vermediler bize. Bu dedi maaş, biz maaş bilmezdik. Yok idi. Bu davaya katıldığı o zaman bir aşktı. Bir mücadele maddiyetten birleştiyse mücadeleden çıkar. Ben senden daha iyi işlerim. İyi para kazanırım. Bu para meselesi değil. Bu ruh meselesidir. Bir deyirlər hani bir sanatçıya Allah vergisi verip. Belki de milliyetçilik de bir Allah vergisidir.
Bəli.
Ama bazı var boşuna kullanır. Biz ne kadar şehit vermişiz? Bir şey yapabildik. Boşuna gitti. Çok şükür boşuna gitmedi. Şehittiler onlar. Ama keşke bir iş yapsaydık.
Kaderimi ben bilirim ölümdü. Gideyim peşinden.
Bəli. O siz gidenden sonra bilmem bilirsiniz bilmezsiniz o tabia demin programın başında anlattığı tabia var idi. O tabia çok kimsenin başına bela oldu. İnşallah Allah ömür verirse koyarsa o tabia üzerine de bir program yaparıq, anladırıq. O tabia hara gitti, ne oldu? Çünkü devlet onun kimin yanında olduğu için hatta rahmetli İzzeddin Celil o suçtan idam oldu. Tabianı saklayıp oya gizli yazıptı, dağıtıp, Rüştü Raşat'tan ortaklık yapıptı. O tabia da Türkmen gençlerinin başına büyük bir bela olmuştu.
Yok aslında tabia bizim abimizin, başkanımız ne dediyse o olurdu. Çünkü dedim sana baştan biz yemin içmiştik ölüme. Ben yalnız gitmirdim Türkiye'ye. Ben pasaportumu hazırlatırken 2-3 ay evvel bana dedi pasaport getir, hazırla. Kefil istedi, kefilim oldu. Yani haberim yoktu nedir.
Hı hı.
Vize aldık. İzzettin de aynı şekilde yapmayacaktı. İzzettin bir ikmal kaldı.
Ha.
İzzettin ikmal kalmasaydı İzzettin benimle çıkmıştı.
Kurtarmıştı o da.
Kurtarmak daha ki. Biz ayrı göreve gelirdik.
Hı hı.
Yani biz rahmetli Rüştü burada kalırken ölüm için ölüm beklemirdi ki. İsteseydi çıkardı. Ama ne deyirdi? Deyirdi, bak, kardeşlerim, bacılarım var. Ben biraz yük məndədir deyirdi. Hepsini mən üstləndim. O niyetten kaldı. Yoksa biz, beni gönderdi, ben güya İzzettin'le beraber gideceğim. Bunlar kalacak burada. Biz beraber çalışacak. Belki buradan büyüyeceğiz, belki oradan yani bir şekil vardı onun beyninde. Onu bilmirəm, demirdi de bize.
Hı. O zaman İzzeddin rahmetli Diller Fakültesi Türkçe bölümünün ikinci sınıfındaydı.
Türkolojideydi.
Türkolojiydi, ikinci sınıfıydı.
İkinci sınıfıydı.
Bəli.
İkmal kaldı. O ikmal kalmasaydı çıkmıştı ben.
İkmal kaldı. Çıkmıştı. Doğru.
Yani hazır idik. Hatta birbirimizle şakalaşırdık. Dünya tatlısı senden iyi olmasın ne diyeyim. Anlatabilmem o adamı. İzzettin'i.
O dönem yaşadığınız ne kadar kültür sahibi, kitap okuyan birisi olduğunu gördünüz.
Son derece kültürlü. Son derece kültürlü. Onunla konuştuğum zaman bana kitap anlatırdı. Kitapları okuyup okuduğu kitapları anlatırdı.
Bəli.
En fazla da Friedrich Nietzsche'ni çok severdi. Güç. Bana gücü anlatırdı. Güç nedir? Yani o bizim aramızda oturduğumuz zaman da İzzettin küçüktü ama beyni büyüktü. Bize ders verirdi şeyden, kitaplardan. Rahmetli Rüştü abim de dinlerdi onu.
Hı hı. Bəli.
Şimdi son diyeceği alağın Zahir Bey.
Vallahi son diyeceğim nedir? Ben bunu deyirəm. Mücadele şeyden olmur, maddiyetten olmur. Mücadele düşüneceksen, kuracaksan her şey planlanacak. Çünkü biz bir milletiz, toplum değiliz. Bizde her şey var. Bunu el ayağa düşürmeden yapacaksa o bir şey doğru dürüst yap ya da yapma.
Bəli.
Varsa sende bir şeyler gel koy meydana, yap. Biz deyirik herkes evinden konuşsun, bu iş düzelir, düzelmez. Ben bunu bilirim.
Herkesin eli taş altında olması lazım.
Herkes elini taş altına koyacak. Çünkü istirse özgür yaşayacaksan o zehirden içmeli.
Ki o dönemde bunu yaptınız.
Hani son bir şey diyeyim sana. Bir ne felaket ne musibet yıldıramaz beni asla. Türk'e gönül veren elbet bu zehirden içer tasla. Yaksın böyle yağmurları şakır şakır üzerimden. Bunu Cemal Oğuz yazıptı. Aşacağım bu süreleri çünkü bir Türk olayım ben.
Dilinize sağlık.
Ne felaket ne musibet yıldıramaz beni asla. Türk'e gönül veren elbet bu zehirden içer tasla. Yağsın bela yağmurları şakır şakır üzerimden. Aşacağım bu surları çünkü bir Türk oğluyum ben. Bir Türk oğluyum ben. Sevdiğim üç şey var güzelden güzel. Bir vatan, bir bayrak, bir de hürriyet.
Aşktan söz ettiniz. Bu bir aşktır dediniz. Bu aşk sizde necə filizlendi?
Necə filizləndi? Mən 1959 doğumluyam. Evde anlattılar. Qal'adan sürünəndeler, ayaqları yanırdı, xasadan geçirdiler. Yalın ayaq qaçırdılar. Onu anlatandalar. Mən hep sorardım, niçin? Kim geldi size? Deyərdi, şöylər, Kürtlər. Türkmence de bilmez, Kürtçe bilmezdik, bizi zordan şey yapardılar. Hatta mən evdəymişəm, bunları atıplar yazıya. Mən daha səbət içindəymişəm. Biri gəlib mənim əlimdən künyəm var imiş, altın onu qopardı. Bayaz mayaz görə vurup bir ikizlə də mənə belə çıxıblar yazıya. Yoxsa məni öldürəcək imişlər orada. Bunu yavaş yavaş böyüdükcə ilkokuldaydık. Biz başladıq şeir yazmağa, şeir oxumağa, xoriyat oxumağa.
Biz o sıralar eğitilirdik sanki öz özümüzde. Sonra yalandı bir tek Saddam devrinde. Bütün devirlerde biz zulüm gördük. Biz bir yere giderdik, bize Türkmence sələşək sələşməzlər bizimle. Arapça konuş diyerler. Genç biz yetişirik hani, inatlaşırıq. Ben de Türkmenim. Benim de hakkım var. Bu sende ne oldu? Sevsen. Bu sevdiği gözün görmür artık. Ben inanmazsan. Ben Irak'ta yaşadığım sürece ne kız arkadaşım oldu ne kız sevdim. Bilmirdim. Sevildim, sevebilmedim, bilmirdim. Yani bu, çünkü benim beynimde, gözümde bir sevda var. Başka sevda yok idi.
O da
O da millet sevdasıydı. Bak 65 yaşındayım ama bunu göğsümü gere gere beni tanıyan herkes bilir ben buyum. Biraz evvel şiirde dedim sana. Herkes bu zehirden içer tasla.
Bəli. Aşkların en kutsalından söz etti. Millet ve toprak aşkı ile gözlerini dünyaya açmıştır. Aşk uğruna eli bağlı kalmadı. Ölümü göz önüne aldı ve yola devam etti. Her türlü zahmetlere katlandı. Kalemsiz, deftersiz eli neyleyim diyerek yüce bir tarihi yazmak uğruna altın sayfalara imzasını attı. Şahin kanatlarıyla göklere doğru şahlandı. Yüreği aşkı için attı, titredi. Bir cesaret sembolü oldu Zahir Öztürk. Göklere havalanmış olsa da gözleri hep toprağını gözetmiştir yükseklerde. Çocukluğunun geçtiği bölgelerde dava bayrağının altında mücadele verdiği yolları hep yad etmiştir. Her an seninle iç içeyim millet. Seninle paylaştığım her nefes, her gülüş benim için bir hazinedir diyor Zahir Öztürk. Millet onun için geçmiştir, şimdiki zamandır ve gelecektir. Şahinler yurdundan göçmez, göçemez.
Toylar toylusunda, soy soylusunda, gizliden sır saklıdır hamaylısında. Gizliden sır saklıdır hamaylısında.
Çakallar ininde, kurt yaylasında, şahinler yurdundan göçer mi sandın? Şahinler yurdundan göçer mi sandın?